Mustafa Albayrak 1, 2, 3 telefon beni aradı, hiç unutmam. Rasim dedi, Fatih Altaylı galiba operasyon var. Bu kadar köşe yazarı senin numaranı istiyorsa bunlar döndüler kürkçü dükkanına.
Evet.
Senin etki gücünü kafaya koyarsan Fatih Altaylı'ya tutuklatabileceğini biliyorlar. Bunlar böyle. Ne telefonlar, ne telefonlar, savcılar, bilmem neler beni arıyor gece. Ve yazdım da bunları. Şeffafça yazdım. Hayatımın en şeffaf günlerinden biri. Numara yapmadım.
Evet tabii.
Oradan gücümü alıp Fatih Altaylı'ya saldırmadım.
Norveç'te bir hakem gözüyle değerlendiriyor.
Tetik baktım koydum. Dedim ki her sana da söyledim abi öyle değil. Fatih Altaylı devletin adamı. Devlette onu tutanlar var. Öyle tutuklatmak kolay değil. Ama buradan galiba bir şeyler olacak dedik. Hatırlıyor musun?
Tabii tabii tabii.
Aynen bunları konuştuk. Şahitsin.
Son anda adli kontrol şartı.
Dedik ki çünkü bu istenmiş. Belli istenmiş. Hatta bana göre Tayyip Bey de istemiş gibi geldi bana. Yoksa böyle olmaz bu. Bu mekanizma harekete geçmez. Hiç tanımadığım köşe yazarları beni arıyor. Niye? Fatih Altaylı benim uzmanlık alanım diye. Ben Norveçli hakem gibi yazdım. Dedim ki kardeşim devletin milliyetçi ve Atatürkçü kanadı. Biz bundan istifade ederiz. Kullanırız. Hep kullandık. Şeyh Said olayında muhalefeti parçalattık buna. Parçalattılar.
Evet.
O dönem bütün iktidar medyasından daha fazla iktidara çalıştı.
Doğru.
Çünkü bir böldü ortadan, hatırlıyor musun?
Zaten sen dedim bundan sonra bizim o dört canlı, dört ayaklı sevimli canlılar var ya.
Bak şimdi ben aslında onu da yazmayı düşündüm. Üşendim. Dedim ki aslında ikiniz de Tayyip Erdoğan'a köpeklik ettiniz. Bu da Kemal Bey de dahil, hiç kusura bakmasın. Ben Kemal Bey'e bir yere kadar anlıyorum.
Söylemene gerek yok canım.
Bir yere kadar anlıyorum. Çünkü orada anlaşmak zorundaydı. Kazanabilse de anlaşmalı boşanma gibi başkan olacaktı. Ne olacaktı sonrası wishful thinking, onu bilemeyiz ama kazanamazdı.
Kılıçdaroğlu'ndan başkan olmaz Türkiye.
Kazanamazdı tabii, o ayrı bir konu ama teknik olarak yani zaten kazanabilecek durumda olsa senaryo değişir.
Yapılmaz.
Sana katılıyorum. Ayrıca onu geçelim. Olmayan şeyler üzerine konuşmak boştur. Hani Türkiye 2008'i kazansaydı falan gibi. Geçti gitti. Ama ben Kemal Bey'e nerede kızdım? Ya Özgür Özel, Mehmet Sabri. Şu anki Türkiye'de iyi niyetli bir adam. Bak Mustafa Albayrak gibi CHP düşmanı bile o adam iyi niyetli diyor. Doğru mu? Çünkü çözmeye çalışıyor. Aslında Özgür Özel'in tasavvuruyla Mustafa Albayrak'ınki zıt. Ama Özgür Özel iyi niyetli. Diyor ki ben sarayla mücadele etmeyeceğim. Çünkü mücadele etsem de boş. Ben Ahmet Şık gibi salak olmak istemiyorum. Can Atalay'ı çıkacakken 2 senede hapse tıktırtmak istemiyorum kendi şovum uğruna. Sonra Beyoğlu'nda gelip kendi meyhanemde AK Partili Beyoğlu Belediyesi tarafından verilmiş ruhsatnameyle açılmış meyhanemde oturmak istemiyorum. Özgür Özel AK Parti'den, belediyeden ruhsatlı meyhanesi vardır Ahmet.
Kim o ya? Özgür Bey meyhanesi mi var?
Ahmet Şık'ın yani Özgür Özel'i.
Yok yok. Ha, Ahmet Şık'ın ha. Özgür Bey eczacı diyecektim ya.
Eczacı Özgür bak.
Adam <laughs> Ahmet Şık meyhane mi işletiyormuş ya?
Ben Özgür'ü tanırım. Tabii canım Beyoğlu'nda oho.
İyi ki başka bir hane işletmiyor.
Neyse ama AK Parti veriyor bak. Dikkat, AK Partili belediye veriyor.
O da AK Parti'nin ayıbı.
Ayıbı değil. Kullanıyorlar ya, herkes herkese istifade ediyor. Hani şimdi bizim vermeyin, bizim salak bir arkadaş dedi ki Gözünüz devrilsin. Fatih Altaylılara bizden daha değer veriyorsunuz. Ya tabii değer verecekler ulan. Adamların izlenme oranı sizin 80 katınız, 100 katınız. Adamlar oranı sizin 80 katınız, 100 katınız. Adamları istifade ediyorlar. Bugünkü düzende aslında baş kaldırması gereken geleneksel iktidar medyası. Çünkü hiçbir işlev kalmadı. Onun için maaşları düştü. Bir köşede duruyor hepsi. Bir köşede durdukça deliriyorlar. Duyuyorlar. Fatih Portakal bunu almış. Fatih Altaylı bunu almış. Ya aslında bir şey diyeyim. Ha, rejimle onların işbirliği yapmaları ahlaksızlık. Ya ben bir muhalif olsam onları mahvederim. Ahlaksızlık ama adamlar reyting yapıyor ki para kazanıyorlar. Bunu kabul edelim. Yani bu böyledir. Şimdi bizim mesela spor piyasası çok canlandı. Bana teklifler yağıyor. Ben devletin adamı olduğum için değil. Reyting olduğu için yağıyor. Anladın mı?
Tabii.
Şimdi bizim bu deminden beri bahsettiğimiz saçma sapan tiyatro programları reytingi yok. Yani aynı kadro geziyor. Maxim Taşlık Gazinosu gibi. Değil mi? Ama burada devlet istifade ediyor. O isimlerde. Başta Fatih Altaylı.